Cümleten selamun aleyküm. Herkese merhaba dostlar. Yeni bir gameplay videosuna hepiniz hoş geldiniz. Deliğimize girelim. Abo. Silah yok. Burada da yok. İyi, bunun da yok. Şarjörüm yoktu be. Alacaktım diğer ikisini kesin alırdım da birini aldıydım zaten. Bu arkaladı. Nereye gitsek? Diğer dinozora gidelim. Selam, ben geldim. <laughs> Oğlum bunlar manyak ya. Bura çıkıyorlar. Dünyadan beyhutlar. Ben bunu ilk bot sesi sandım.
Bot değil bu la. Yüzme sesini duydum. Bottur dedim, değilmiş. Kanki gel la. Gel. Gel gel, bitirmeyeceğim, gel. Bitirecek olsam bitiririm zaten ya, gel şuraya. Gel kanki gel gel. Gel la. Bitirmeyeceğim, gel oğlum. Gel gel, bitirmeyeceğim. Neyse, belki arkadaşlar gelir. Aynen de geldi. <laughs> Oğlum bölgede 3 oyuncu nerede? Ha, fena pusuyorlar. Aha. Bot mu bu be? Bilemedim. La! Nasıl ya oğlum, siz manyak mısınız ya? Adam çatışmıyor. Sinsi sinsi tutuyor. Taktiğe bak. Tamam gidek gayrı. Yine geldik mekana. Aha yine adam. Yapma be. Abi cihaz efsane kasıyor. Geliyor. Oğlum şurada gezeleyen bir adam vardı. Bölgedeki oyuncu var.
Tamam, bu da tamam. Bir daha var hala. Ha, içeride. Okey. Red zone ölmeyek. Şurada bekleyek. Telefonu aşırı kasmaya başladı. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum da. Abi bu ne? Hem adam gelip duruyor hem red zone. Diğeri nerede? Allah'ım böyle bir saçmalık yok. Sen ne alaka orada? Rakibi izleyeyim mi? 10 kili de varmış. Görmedim ki. Neyse de canlar. Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Kontrol ayarlarım bu şekilde. Handicam'i de küçüldeyim. Hassasiyete geçiyorum. Kontrol ve hassasiyet kodu da yorum ve açıklama kısmında mevcut. İsteyen oradan alabilir. İsterseniz ekran görüntüsü alır. Kendinize göre ayar da verebilirsiniz. Önemli olan jiroskop. Jiroskop ayarım da bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.